Arkadaşlar merhabalar, ben Sefa hocanız. Yine güzel bir soruyla sizlerleyiz. sekizinci sınıfta eğim sorusuyla bugün sizlerleyiz. Biraz konuyu aktaralım, sonrasında hemen hızlı bir şekilde sorunun çözümüne geçelim. Eğim nedir? Öncelikli olarak bunu bilmek lazım arkadaşlar. Bir cismin eğimini veya bir durumun eğimini sorduğu zaman dikey uzaklığın yatay uzaklığa olan oranına eğim denir. Dikey uzaklığın yatay uzaklığa olan oranına eğim denir. Bu da tabiri caizse karşı bölü komşu olaraktan belirtilebilir. Eğim bu demektir. Şimdi sorumuza geçebiliriz. Şekildeki balonun ipinin eğimi üç bölü beştir. Kazığın ve balonun iz düşümünün arasındaki mesafe kırk metredir. Bu mesafe değiştirilmeden eğim yedi bölü sekize çıkarılırsa balon kaç metre daha yükselir? Bakın balon kaç metre daha yükselir diyor. Burası önemli. Yani balonun yeni e, dikey uzaklığı nedir demiyor. Önce dikey uzaklığı bulacağız balonun. Sonra ne kadar yükseldiğini bulacağız arkadaşlar. Şimdi ipin eğimi üç bölü beş ise üç bölü beş ise bu ne demektir? Yani dikey uzaklığı yatay uzaklığa bölmüş ve üç bölü beş bulmuş. Bu bir orandır. Oran olduğu için biz bunu böyle yazabiliriz. Buraya diyelim ki x olsun bu uzaklık. Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Ya içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz ama şu daha kolay. beşi kırka getirmek için sekiz kat arttırdı isem üçü de sekiz kat arttırdığımda benim x'im yirmi dört metre olur. üç çarpı sekizden yirmi dört metre olur. Şimdi bu bizim ilk uzaklığımız. Sonra demiş ki eğim yedi bölü sekize çıkarsa ve kırk metrelik uzaklık değişmezse. Hemen bakalım. Eğim yedi bölü sekize çıktı ve kırk metrelik benim uzaklığım değişmedi. Aa, bu sefer ne oldu arkadaşlar? sekizi kırka tamamlamak istiyorsam beş ile çarpmam lazım. beş kat artmış. O zaman yedi de beş kat artmalı ve yedi kere beş otuz beş olur. Yani burada yeni durumda oluşan e, eğimi yedi bölü sekize çıkardıktan sonraki dikey uzaklık otuz beşe çıktı. Yani bunun tabiri caizse şunu şöyle kaldırdığımızı düşünelim ve eğimin buraya geldiğini düşünelim. Bu böyle olursa otuz beşe çıkmış olacak. Bana işte burada otuz beşi sormuyor. Bana diyor ki yeni yükseklik eski yükseklikten kaç metre fazladır? Yani ne kadar daha fazla yükselir? otuz beşten yirmi dördü çıkardığım zaman on bir benim için doğru cevap olacak arkadaşlar. Eğim sorularında bunları yapabiliriz. Bunlara dikkat etmemiz lazım. sekizinci sınıflarda bunlar çok önemli. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.